Hepinize merhaba, hayırlı sabahlar herkese. Güzel bir bayram diliyorum bugün. Günlerden çarşamba. Evet. Öyle ceket, tamam bakalım ama şimdi. Ceket istiyorlar, bir şeyler istiyorlar. Benim acelem var. Bugün böyle yukarıdan göstereyim arkadaşlar. Şöyle üstümü giyindim. Tamam Semih, ceket, başka ceket var. Şimdi her ceketi bulamıyorum. Semih'e bir tane ceket var. Can'ınkini istediği bu şekilde. Durun bir dakika. Ceylin, hoş, günaydın. Semih günaydın, ceket lazım. Can da ters giymiş ceketini yine. Hadi bakalım. Biz yola çıkıyoruz. Tamam, başka ceket vereceğim. Dur sen. Ya. Oh, eerst ik. Ja. Tamam. Selin, jou laat ik ook zo zien eventjes. En die twee meiden. Evet, bisikletimizi koyalım, bisikletle. Ay, şunu şöyle yapalım. Selamun aleyküm. Wow, Meyra ne güzelsin. Hadi gel. Niye sen? Ay, aslan. Kimse yok ama neyse.
Vay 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 vay.
Bayram mübarek olsun Hafize yengem.
Senin de mübarek olsun.
Sağ ol.
İnşallah Allah yenilere göstersin.
Oh ja, maakt niet uit. Is toch prima. Wow, ne verdi teyze abla size, Salih ablanız? Salih ablanız. Niye? O Büşra abla da mı? Aa. Bakalım. Aa, ne güzel yapmışsın Salih. Teşekkür ederiz. Ben hiçbir şey yapmadım bugün ya. Neyse, belki sonra yaparım. Leuk.
Mira, şimdi bir tane seç. Hangisini sıcak of deze?
Tamam. Bir tane. Can, sen ne?
Je mag ook een lollipop.
Can, şeker yemiyoruz şimdi. Önce kahvaltı, tamam mı? Çünkü Hatice yenge...
Helal yazıyor.
Nee, je mag alleen één lolly pakken.
Evet, kimse, evet, her şeyden bir tane. Şimdiden anlaşalım.
Evet.
Şunu da Emirhan açtı tarafa koymuştur hemen köşeye şunu. Şeyini.
Die heb ik al opengemaakt, hè. Alle. Die heb ik ook Ik wil ook zitten.
Hadi oturun çocuklar.
Hadi geçin. Geçin.
Mag ik
Ja.
Die.
Çocuklar içeride soğusun, verelim o zaman.
Wil je ook Selin?
O ya atalım sakızını, değil mi? Dur, anneye şuraya vereceğim. Dur bir dakika.
Yetti mi tabak?
Şunu versene.
Sarma istiyor musun? Bir sarma.
Sakızını da atalım.
Ben çayımı alayım.
O kitaplarınızı arkanıza koyun Selin. Ceylin, arkanıza koyun. Şimdi kitapları arkanıza koyun. Goed zo, çaylar da hazır. Salih da ne güzel çocuklara yardımcı oluyor.
Wil jij sarma,
Ben de kendime yardımcı
<laughs> Ben de kendime yardımcı olacağım. Ben de aynı şekilde.
Oh, hij wil niet.
Nerede o?
Şu ekmekten de koydun mu?
Abi, fırında da şey, sobamız açık değil ama soba kışın çok güzel oluyor. Çatalımızı verelim. Kaç kişiye? Ha, çocuklara Çocuklara küçük çatal var mı?
Çocuklara gel.
Yoksa bu çatal mı verelim? Tamam, dur ben küçük çatal getireyim. Hier çocuklar, çatalınız. Alın bakalım. Herkese bir tane ver. Selin'den önce. Önce bunu tut. Bir tane al, gerisini Ceylin'e ver. Ha, öyle herkese verin.
Başka simit isteyen var mı?
Ver Azra'yı bana. Ben çıkacağım buradan.
Yiyeceğim. Açabildin mi Can?
Baklava nerede?
Aa, şeyde şu şeyin üstünde dolabın.
Ütü gerekli giydim ona.
Ya.
O kadar. Sanki düğüne gidiyorum ama olsun.
Niye bu düğünden önemli bayram?
Yemişler bile ya.
Can bak, tabağı alalım. Tabağın üzerinde ye. Afiyet olsun. Şimdi kimde sıra? Burada. Görüntüyü gösterelim. Biz şimdi annemgildeyiz. Bayram hediyelerimizi aldık. Çocuklar çok güzel bayram hediyesi aldı arkadaşlar. Şimdi Selin'le yarıştık. Semih seçti. Kimi seçti Selin? Semih?
Anneyi seçti. Şimdi kimle? Selin seçecek. O yüzden bakalım kim kazanacak. Şimdi yarışmamızın adı da, ne yarışmamızın adı da? 3 renkli challenge yapıyoruz arkadaşlar. Bakın göstereyim sizlere. Uuu, çok heyecanlıyız. Evet. Bu renklerden gözü kapalı 3 tane renk seçeceğiz. Burada da 3 renkle 3 dakika içinde boyamamız gerekiyor. Şimdi Selin çok güzel oldu Selin. Ama 3 dakikada. Ama ne yaptın kalemin ucunu ya?
Ja, maar Gebeurt.
Abo. Eh, bastırmadan yap Selin. Oo, bastırarak yapmış. Çok heyecanlısın bence ondan. Kalemin içini bile şey yapmışsın. Bu arada yengemgil, amcamgil, annemgil orada oturuyorlar. Misafir geldiler. Biz hala annemdeyiz. Hadi bakalım başlayalım. Semih gözünü kapat. Semih, Selin şimdi biz yarışacağız. Sen seçeceksin tamam mı? Ya ben scheidsrechter. Okey. Dur önce bir. Oh ja, önce bir resim seçelim. Semih önce resim seçelim. He? Ne önce resim seçelim ve gözlerini iyice kapatmadım ben Semih. Semih'e çok iyi dikkat edin. Gözlerini parmak arasından gizlice bakabiliyor Semih. Kijk Semih. Değil. <laughs> Tamam yavaşça ben koparayım onu istersen çünkü o, yırtılmadan. Durun bir dakika. Kamerayı indiriyorum. Oo, Ceylin acıkmış.
Wat?
Dat is fijn.
Var var var.
Dur Semih.
Ik nou ogen dicht.
<laughs> Yeri ve bir, iki, üç, tamam. Buradan, tamam bak. Bir, iki. Semih bakmıyorsun değil mi? Bakalım. Bakmıyorum. Üç renk Semih. Şimdi ben Semih, şimdi anne, şimdi annedir. Şimdi anne iyice gözünü kapatsın. Gözümü kapatıyorum. Bir. Bakmıyorum hiç. Ama düştü mü bir kalem?
Ja.
Evet kalem nereden düştü? Senin kalemin mi senin? Hadi kapatıyorum. O, senin.
Nee, jouw
Aha benim kalem. İki.
Telefon var telefon.
Sonuncusu üç. Şimdi yerdekini aldın mı Semih?
Ja.
Tamam bu üç renkte gözümü açıyorum. Oh no. Karanlık açık renkleri daha çok hoşuma gidiyor ama olsun. Hadi bakalım. Wow, senin
Oké, maar Semih heeft ruilen. En Semih heeft geruild.
Nee, dat is niet eerlijk. Semih yine hile yapıyorsun Semih. Dat is niet eerlijk.
Doe het niet, ga gewoon door.
Semih ruil yaptı mı Selin?
Nee.
Nee. Semih o zaman oynamayacağım.
Nee, nee, ik ga gewoon beginnen.
Nee, Semih eerlijk zeggen hile yaptı mı Selin?
Hij had roze en toen
Evet, roze gördüm. Okey. Ama böyle yaparsan oynamam. Yani. Neyse mi, hangisini değiştirdin? Echt eerlijk zijn. Echt gerçekten mi? Yani öyle haksızlık yapmayalım.
Ik heb nog steeds mooie kleuren.
Tamam. Ya seninki hep açık, benim de bu renkler. Ama olsun, ben de belki güzel bir şey yapabilirim. Hadi başlayalım. Timer'ı açıyorum Semih vakti. Bu arada biz bu taraftayız ama hiç resimler zor resimler seçmişiz.
Mama, je Toch.
Semih. Tamam, dur, tamam. Az kalsın. Şimdi alarm çaldı ve heyecanlan geldi. Bu Semih'inki, gösterelim. Bu benimki. Bu benim ayakkabım. Çok da zor resim seçmişiz. Semih'inki de, aynen. Semih'inki de bu. Semih'i kim seçecek? Selin seçecek. Selin. Heyecanla bekliyoruz. Selin seçiyor. Ne? Ne? Semih kazandı.
Ik kan niks aan doen hoor, maar je moet niet aan die kleuren doen hoor.
Şansım yok. İyi, tebrik ederim Semih.
Hé, je mag niet. Doe dat
Hele Ceylin, sen ne? Ceylin, sen şimdi kiminle yarışacaksın bir düşüneyim. Ha, Selin'le, tamam, benimle. Şimdi Selin, Ceylin benimle. O ya Semih kazandı, nou ben ik scheidsrechter, ya? İkiniz yarışacaksınız, tamam. Ne seçtik? Bu Semih bunu seçti. Ceylin şöyle bir koyarsan bakabiliriz. Ceylin de onları seçti. Şimdi de renkleri değişti. Gözünü kapat Semih. Ceylin önce yapsın. Gözünü echt iyi kapat. Ha, niet van boven. Wow.
Mama.
Yay, Ceylin.
Mama.
Çok güzel renkler seçtin. Semih, bakmak yok. Gözünü kapat. Ceylin, Semih. Ne, sen bakıyorsun gizlice. Tamam, çok iyi. Çünkü kameradan görüyorum Semih. Ha tamam, bir. Semih ne? Önce seç. İki. Kapat. Semih, gözünü kapat. Valla ben sana çok şey. Jawel, jawel, was niet, was niet. <laughs> Üç. Zor renkler Semih, zor. Aynı benim gibi Semih. Üç aynı renk.
Deze is in één keer gescheurd.
Ya tamam, onu da bir sen boyayalım. Hadi bir, iki, üç, alarm koyuyorum.
Baba, baba. Pipa, papa.
Nee, ik kijk altijd naar terug.
Video çekerken boşu boşuna çekiyorum arkadaşlar. Biz bu arada hızlıca söyleyeyim. Anneanneden çıktık. Şimdi ikinci el dükkanı var. Orada çocuklara bayram şekeri gibi hediye bakmak istiyorum. O yüzden şimdi oraya hemen gidiyorum. Sadece üçümüz, dördümüz geldik. Can anneannede. Mağaza da kapanmak üzere. Şöyle bir ikinci el dükkanı. Her şeyler. Yeni eşyalar da var bu arada. Evet, dükkana gittik ama ikinci el dükkanı kapanmış. Şimdi Action'a gidiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Kom.
Een hartje. Ja, weet ik. Zag je.
Bakayım bir. Bakalım içeride var mı? Gel. Gel.
Mama, mij die nu
Nee, dat hoeft niet. Die krijg ik cadeau, anneciğim. Dur.
Nee, ik wil al dit.
Nee, maar şimdi Oh ja.
Mijn cadeau.
Dur bakalım neler var.
En ik. En deze. Mag ik al deze
Oh ja, sen onu bayram hediyesi istiyordun.
Voor €24.
Wat? Oh, die is echt leuk.
Ja.
Çok güzel ama bakalım.
En ik weet het niet.
Nee, we gaan nou niks halen. Hè? We gaan nou alleen cadeautje voor de kinderen halen. Weet je nog, net als Semih, biliyorsun değil mi? Wat ik bedoel. Şöyle weet je, een leuk verpakking yapalım böyle. Hadi gel. Ik werk in een winkel waar alleen maar zulke dingen wordt verkocht. Heel veel van deze. Kijk.
Deze wil ik.
Echt? Die is ook heel leuk. İşte mama werkt in zo'n winkel.
Deze vind ik mooi.
Ja, is heel mooi. Geliyorum Ceylin, bekle. Dan kan ik voor jou een goede touw halen van mijn werk. Mama werkt. Oradan yapabilirsin. Ja Ceylin, geldim. Wat weet jij? Hi.
Mama.
Oh, die is ook heel leuk. Gel.
Mag ik die?
Ja, voor volgend jaar erop alacağım seni.
Maar dat zoeken we niet. Ik weet wat
Ceylin, wat zoeken wij nou?
Maar voor iedereen één.
Echt? Zoiets?
Kijk, deze is echt zo grappig.
Bakayım.
Fijn.
Oké, wat doen we nog meer mesela? Bakalım. We moeten even berekenen. Bakalım ne kadar olacak?
We dit hebben.
Kaç çocuk var mı Ceylin?
Dit is kapot.
Aynen, kapot oluyormuş çabucak.
Oké, we hebben wel veel. Nee. Ik zie er een
Bence bu da güzel. Regenboogbal. Lijkt me ook leuk.
Rainbow ball.
Eve geldik. Bayram için ne aldılar çocuklar? Bayrama bu güzel, ay pardon şeyimiz. Bu da Meyra'ya hediye aldık. Şimdi harçlıklarını vereyim Selin. İçine koyabilirsin. Bir 10 lira alalım. Bir daha 5 lira daha var.
Bekle.
Bekliyorum. Yeni cüzdanına yerleştiriyor Selin. Bir de 5 lira daha.
Dat we 4 dagen hadden.
Bakalım. Dur Ceylin'cim. Vier dagen wat hadden anneciğim. Ve bir tane daha bayram harçlığı çok güzel. Ne dedin Selin?
Teşekkür ederim.
Güle güle kullan Selin'cim. Bu da bizim Meyra'ya aldık. Daha hediyemiz tabii ki bitmedi. Onu da yarın alacağım inşallah. Şimdilik bu çocuklar için. Güle güle kullansınlar. Güle güle kullanın Selin.
Seni.
Ceylin, seninki nerede? Seninki hangi renk Ceylin'cim? Mustafa abiyi çekmek istemiyorum oradan. Ceylin'inki de bu renk. Bakalım üç tane ayrı renkler. Bu Selin.
Ama kijk eens mama. Kijk zo.
Oo, çok güzel. Bakalım.
Bij de hier.
Üçünü bir araya getirelim. Nasılmış bakalım. Üçü de rengarenk.
Nee.
Ama topları değişik renk.
Niet op de mijne.
Durun kızlar durun. Dur bakayım bir Selin çekilin. Oh ya. Hepsi değişik. Hepsi güzel. Güle güle kullanın. Bol bayram harçlığın içinde mi Ceylin?
Bak Anne bak.
Bayram harçlığın içinde mi?
Anne bak.
Wow, bayram harçlığı da içinde Ceylin'in.
Anne, bak.
Look. Ya çok güzel Selin. Güle güle kullanın.
Mama, we hebben 4 dagen.
Ya 4 gün bayram var.
Maar mama.
Şimdi hadi bakalım biz yavaş yavaş yolcu yolunda gerek. Sarmaları yedik. Anneannenin sarmalarını bağışıkları götüreceğim.
Maar gaan we morgen dan nog naar school?
Ya yarın okul var, okuldan sonra.
We hebben toch 4 dagen?
Ya zaterdag ook. Şimdi buraya bulaşıkları koyacağım. Anneanne sarmalar yapmış mis gibi.
Dus dan is het vandaag, morgen, overmorgen en dan nog
Çay da var. Niye? Bayram. Hadi gidelim.
Dan hebben we
Tamam. Şimdi burada çocuklar dışarıda bekliyorlar. Ben de şuradaki oyuncakları, tabakları falan toplayayım. Çünkü eve doğru gideceğiz. Evde de çocukları yavaş yavaş uyutmaya, yani kitap okuyup yıkanacaklar, kitap okuyacaklar. Akşam rutinimiz başlayacak arkadaşlar. Ben de birazcık dinlenip çamaşırlar var, onları yapacağım. Bugün ikinci gün. O yüzden bugünün vlogunu da kapatalım arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir vlogda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve herkesin bayramı mübarek olsun.